Bluetooth'unuza sızabilir, telefonunuzu kontrol altına alabilir.
Arkadaşım çok dikkat eder, hep hacklenir. Hiç dikkat etmem, hiçbir şey olmadı.
Bankacılık işlemleriniz gerçekleştirilebiliyor.
Özel bir koruma yöntemim yok.
Telefonunuzdaki Bluetooth hayatınızı ne kadar kolaylaştırsa da aslında saatli bir bomba.
Uygulamalara erişim sağlanabiliyor, e-postalarınıza erişim sağlanıyor.
Cep telefonlarını artık sadece birisini aramak ya da mesaj atmak için kullanmıyoruz. Adeta elimiz ayağımız olmuş durumda. Hal böyle olunca da güvenliği daha da önem kazanmaya başladı.
Direkt e, yüz tanımayla güvenli hale getiriyorsunuz.
Bu uygulamalara verdiğiniz erişim izinleri aracılığıyla üçüncü şahıslar bu uygulamaların veri tabanlarına sızabiliyor. Sizin yüz verilerinizi, parmak verilerinizi de ele geçirmiş oluyor.
Şifreleri aynı koymaya çalışıyorum.
Bir uygulamada kullandığınız şifreyi başka bir uygulamada kullanmanız potansiyel bir güvenlik açığını beraberinde getirir.
Telefonumuzdaki Bluetooth uygulamasını neredeyse hiç kapatmıyoruz. Her daim açık tutuyoruz ve bu da telefonumuzu siber saldırılara karşı açık hale getiriyor.
Hiç kapatmıyorum. Arabaya binince otomatikman teybe bağlanıyor.
Bluetooth'unuz açık olduğundan dolayı size veri gönderme işlemi gerçekleştirebilir. Casus bir içeriğin bile telefonunuza sızmasına sebebiyet verebilir.
Güncellemelere ve indirilen programlara da dikkat etmek şart.
Uygulamalardaki güvenlik açıklarını kapatabilmek uygulamaların güncellemelerini almaya bağlıdır.